Babasıyla olan imtihanı, kavmiyle olan imtihanı. Ne diyordu? وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Hani bir zamanlar İbrahim babasını, ey babacığım, bu putları mı ilah kabul ediyorsun? Bunlara mı ibadet ediyorsun? Ne olur seni yoktan var eden tek Allah'a kulluk et. Ey babacığım, ben seni ve kavmin apaçık bir dalalet üzerine görüyorum ey babacığım. Sen yanlış yoldasın ey babacığım diyordu İbrahim. Ve biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam şefkatle babasına davranıyordu. Ya ebeti diyor. Ya ebeti diyor. Şimdi bazıları moruk, koca karı. Ya moruk da sensin, koca karı da sensin. Edepli ol ya. Edepli. Bu babandır. Müşrik bile olsa emir ve yasaklar çerçevesinde ihsanda bulunacaksın. Ve izkâle İbrahim. Gerçi yarım saate yaklaştık. Bu İbrahim'in bir sayfa çok olur. O zaman bunu yarına bırakalım. Ee, tek ders olsun, bu daha iyi. Şimdi bunu alırsak bir saat olacak. Bu da biz e, yarım saat ayarlamıştık dersleri. Burada duralım. Yarın tekrar ve izkâle İbrahimu li abihi azara alıp bu şekilde dersi bitirmiş olacağız. Hadi vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi.